Fark etmez, yeter ki soğuk olsun. Bu havada insan çok rahat düşüp bayılabilir.
Burada biraz serinlersin.
Tamam çavuş, her şey yolunda.
Kamyonet nerede?
Yola park ettik.
Yoksa bavulları kamyonette mi bıraktınız ha?
Bize bavulları getirmemizi söyledin. Hem burada bavulu ne yapsın o?
Bu seni hiç ilgilendirmez. Hemen getir. Nereye gidiyorsun?
Sen söyle.
Hemen kamyonete gidip bavulları getir. Eşyalarını getirsinler mi?
Evet, çok iyi olur.
İşte sen de duydun. Kıpırda hadi.
Görürsün sen.
İzninle Sadie. Kapının dışında bekle.
Neden?
Bugün pazar, unuttun mu? Barın kapalı olması lazım.
Evet. Peki sen ne yapacaksın?
Ne yani? Dışarıda 15 dakika beklesen ölür müsün?
Pekala, tam 15 dakika ama sonra seninle yer değişeceğim.
Tamam.
Bunun içinde ne var? İnsan içtik.
Sıcağa başka türlü dayanamazsın. Hele bir de yolculuk yapıyorsan işin var demektir. Çocuklar adına senden özür dilerim.
<laughs> Önemli değil.
2 yıldır kadın yüzü görmüyorlar. Ölçüyü kaçırmalarını istemedim.
Çok düşüncelisin.
Nereye gidiyorsun Sadie?
New Caledonia'ya. Yeni işim beni bekliyor. Orası nasıl bir yerdi?
Dünyanın en eğlenceli yeridir. <laughs> Deniz, güneş, barlar, restoranlar tıpkı cennet gibidir. Orayı seveceksin.
Shikatagani. Japonların dediği gibi üstesinden gelirim.
<laughs>
Bu benim ilk yuvadan ayrılışım değil. Yeterince yabancı yer gördüm.
Açın kapıyı, çabuk olun. İki askerle karşılaştık.
Buraya geldiğini gördüler mi?
Bilmiyorum, dönüp bakmadım.
Beceriksiz herif, biliyordum.
Buhar olup uçamazdım ya. Sen olsan ne yapardın ha?
Kapıları kilitleyin. Sen de pencereleri, panjurları kapat.
Hey! Ne yapıyorsunuz? Çekilin oradan, ben yaparım.
Sakın ses çıkartmayın çocuklar.
Her şeyi kıracaksınız.
Hastanemize çok iyi bakmışsınız, tebrikler.
Teşekkür ederim.
Nesi var? İhtiyaçlarınızı bana bildirin.
En çok penisiline ihtiyacımız oluyor. Ve tabii bir de İncil'e. Biliyorsunuz buranın halkı kiliseye çok sık gelir.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Durumu ağır hasta göremedim. Bundan da hastanenin çok iyi çalıştırıldığı anlaşılıyor peder.
Teşekkürler.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Buranın modern hastanelerden hiçbir farkı yok.
Hastanemizde gördüğünüz her şeyi Bay Davidson'ın yardımları sayesinde aldık.
Ben sadece gereken parayı gönderdim, o kadar. Önemli olan bu parayı iyi değerlendirip işin sorumluluğunu yüklenmek.
Gördüğümüz kadarıyla her şey kontrol altında.
Hastalıkla savaşmak kolay sayılır.
Kolay mı?
Ahlaksızlıkla savaşmak daha zordur. Şehvet düşkünlerini alt edecek ilaç daha bulunamadı.
Haklısınız efendim, aynı fikirdeyim.
Artık kiliseyi fazla bekletmeyelim.